Kavadan geldik ve eşyalarımızı aldık ve burada piknik yapacağız evin içinde. Başlıyoruz. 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 Aa, yukarıdan bir şeyler geldi. Evet. Çıkalım. Baba ineyim. Şimdilik yumurtalardan açmaya başlıyoruz. Ben. Neyse. Gide kalın. Arkadaşlar, çikolata, çikolata. Çok ama de... çok siyah. Böyle bir bir şey çıktı. Çikolatalarımız orada kalsın. daha evet. burada. Annem de. Böyle, böyle de. Arkadaşlar böyle. şunu hiç ama hiç açamadım. Emel açalım. Ah, açtım ben. İlk önce Zeynep'e ne çıktı bakalım. Daha Yapmak da o kadar da zor değildi. Evet. Şu anda şunu ve şunu birleştiriyorsun. Bitti. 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 Mustafa'nınkini yapalım. Her şeyi Arkadaşlar Zeynep'e bu. Mustafa'ya bu çıktı. Meleğinki de yapım aşamasında. Şimdi meyve sularımızı içme vakti. Yaşasın. Ben açamıyorum bunu ya. Ben açamıyorum ben. Şunu açayım. Ben açamıyorum. Aynı zamanda cips ve çikolatalarımızı da yiyebilirsiniz. Usta açsana. <Gülüyor> Melek. <laughs> ee, Çikolatanın altında karameliz. Evosu da öyle bir çok güzel ki gerçekten uykumu getirdi ya. <laughs> bir çekiresine şey ya. Arkadaşlar ben çocuklara bunlardan dağılmıştım ama haberleri yok. Şimdi sürpriz yapacağım. Ölüzünde. Sürpriz bunu ben size aldım alın Aa! bakalım. Bunları da onlar için almıştım. Haberleri yok. Şekerleriniz. Arkadaşlar videomuz bu kadar acıktı ve görüşürüz. Görüşürüz. Çok da nefis.